Soğuk hava sevenler buraya. Sizi dünyanın en soğuk yerine ışınlayacağız. Güney Kutbu'ndan Kuzey Kutup Dairesi'ne kadar sıcaklık kemiklerimizi dondurucu seviyelere kadar düşebilir. Peki şimdiye kadar kaydedilen en düşük sıcaklık kaç derece ve nerede? Dünyanın ortalama sıcaklığı eksi 25-45 santigrat derece arasında değişir. Gezegenimizde en soğuk yerse Doğu Antarktika platosudur. Burada sıcaklık eksi 98 derecedir. Onun öncesinde ise kaydedilen en düşük sıcaklık Antarktika Vostok Araştırma İstasyonu'ndaydı. Burada sıcaklık eksi 89,2 derece olarak kaydedilmişti. Bu sıcaklıklar geçici sıcaklıklar. Peki dünya üzerinde kalıcı olarak yaşanılan en soğuk yer neresi? Eksi 71,2 derece ile Rusya'nın Oymyakon köyü. Bu köyde 521 kişi yaşıyor. Bir okul ve sağlık kliniğinin bulunduğu köyde kış aylarında elektronik cihazlar ve otomobiller kullanılamıyor. Kuzey Kutbu'na çok yakın olduğu için Aralık ayında sadece 3 saat güneş ışığı alıyor. Şehir olarak dünyanın en soğuk yeri ise Yakutsk. Geçtiğimiz günlerde sosyal medyada Yakutsk'ta bir adamın eksi 50 derecede donmaktan nasıl kurtulduğunu anlattığı videosuna denk gelmişsinizdir. Peki soğuk severler, siz bu yerlerde yaşamak ister miydiniz? Yorumlarda buluşalım.